Herkese merhaba, ben Oyuncu Destek ekibinden Xiaomi. İnternet bağlantınız sanki bitkinlik yemişçesine işleri ağırdan alıyorsa eğer paket arabelleği şişmesinden müzdarip olabilirsiniz. İnternet servis sağlayıcınız üzerinden gönderip almak istediğiniz her bir veri parçasına paket denir. Örneğin Teemo'nun kafasına karanlık madde indirmek için W'ye bastığınız anda Riot sunucusuna "Geber Teemo!" diye bir paket gönderirsiniz. İnternet servis sağlayıcınız üzerinden sonsuz miktarda paket gönderemezsiniz. Belli bir sınırı aştığınızda paket arabelleği devreye girer ve bu takılmalara yol açar. Otobanda giden arabalar gibi çok araba varsa trafik sıkışır. Paket ara belleğinin şişmesini önlemek için League of Legends oynarken internet bağlantınızı sömürebilecek gereksiz programları kapatın. Mesela video ve müzik yayın hizmetleri veya dosya aktarım programları. Aynı zamanda iTunes, Steam ve antivirüs yazılımları gibi kendini güncelleyen programlar da haberiniz olmadan arka planda dosya indiriyor olabilir. Bu yüzden emin olmak için kontrol etmekte fayda var. Skype, Ventrilo ve TeamSpeak gibi iletişim araçları takım arkadaşlarıyla koordine olmak için biçilmiş kaftandır. Ama bazen takım arkadaşlarınıza nereye totem koymalarını gerektiğini söylerken paket ara belleğinin şişmesine katkıda bulunabilirler. Önlem olarak League of Legends üzerinde yapabileceğiniz değişiklikler de var. Yama aracını açın ve seçenekler butonuna tıklayın ve kullanıcıdan kullanıcıya aktarımı devre dışı bırakın. League of Legends 4.18 yamasıyla beraber oyuncuların güncellemeleri indirmesine yardımcı olan Pendo Media Booster adlı programı kullanmayı bıraktı. Bu program hala bilgisayarınıza yüklü ise ilk iş olarak bunu kaldırdığınıza emin olun. Şimdiye kadar paket arabelleği şişmesi ve nasıl önleneceğine dair Elmas 2 seviyesinde bilginiz olmuştur artık. Eğer sorun yaşamaya devam ederseniz support.riotgames.com adresine giderek diğer bağlantı sorunlarını giderme videolarına bakmayı unutmayın.